Emekliler için düşük faizli ve kolay kredi kampanyası başlatıldı. Emekliler için düşük faizli ve kolay kredi kampanyası başladı. Online başvuru yaparak 25.000 TL'ye kadar krediye anında erişebilirsiniz. Ödemelerinizi 3 ay erteleyebilir veya 36 ay vadeli olarak yapabilirsiniz. Emekliler, yeni yıla maddi olarak daha rahat girmek için bu heyecan verici kampanyayı kaçırmasın. Kamu bankaların emeklilere özel sunduğu bu kredi kampanyası, düşük faiz oranları ve esnek ödeme seçenekleriyle dikkat çekiyor. Online başvuru yaparak 25.000 TL'ye kadar krediye anında erişebilirsiniz. Online başvuru yapın, şubeye gitmeye gerek yok. Bu kampanya kapsamında, emeklilerin ödemelerini kolayca planlamalarına yardımcı olmak amacıyla özel seçenekler sunuluyor. 36 ay vadeli kredi için ödemelerinizi isteğe bağlı olarak 3 ay erteleyebilirsiniz. Bu sayede maaş durumunuza göre daha uygun bir ödeme planı oluşturabilirsiniz. Devlet bankalarından maaş alan tüm emekliler bu fırsattan yararlanabilirler. Tek gereklilik, emekli olmanız ve maaşınızı devlet bankalarından almaktır. Bu düşük faizli ve kolay kredi kampanyası, emeklilerin mali ihtiyaçlarını karşılamak ve ekonomik zorlukları biraz daha hafifletmek amacıyla düzenlenmiştir. Online başvuru yapmak için buraya tıklayabilirsiniz. Başvuru formunu doldurduktan sonra kredi tutarınız anında hesabınıza aktarılacaktır. Şubeye gitmenize veya ek belge sunmanıza gerek yoktur. Kamu bankaların emeklilere özel sunduğu bu kampanya kaçmaz. Vakıfbank, Halk Bankası ve Ziraat Bankası tarafından sunulan bu kampanya, emeklilere hızlı ve kolay bir şekilde krediye erişme imkanı sunuyor. Bu kampanya ile emekliler, %0,99 faiz oranından yararlanarak 25.000 TL'ye kadar kredi alabilirler. Bu kampanya ile emekliler, hayallerini gerçekleştirmek için ihtiyaç duydukları finansal desteği alabilirler. Evini yenilemek, tatil yapmak, borçlarını kapatmak veya sağlık masraflarını karşılamak gibi pek çok amaç için bu krediyi kullanabilirler. Bu kampanya sınırlı bir süre için geçerlidir. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen online başvuru yapın ve 25.000 TL'yi anında alın.